Merhaba arkadaşlar. Karavan açılımımızı yaptık, kutu açılımımızı yaptık. Şimdi size karavanımı tanıtacağım. Açayım ilk önce. Bunu da açayım. Şimdi ilk önce bu çıkıyor. Buralar falan alıyor, çıkarıyor. Bakın ben çıkartayım ilk önce. Burada havuzu var. Burada böyle mangal şeyleri falan oluyor. Böyle işte burada şeyleri var. Şimdi bunu kapatalım. Burada eşyaları var. Mangal şeyimiz. Tabi masa. Masamızı böyle koyalım. Ve şimdi buraya böyle yapalım. Katlayalım şimdi. Buraya koyalım eşyaları. Tamam. Burada da Chelsea'nin falan yatağı var. Göstereyim size isterseniz. Şöyle açayım. Burada da Chelsea yatıyor böyle. Açıyoruz. Burada da Barbie, burası Chelsea'nin yatağı, burası da Barbie'nin yatağı. Kapatayım. Açayım mı şimdi bunu?
Burada da kamyonu var.
Bak böyle arabası çıkıyor. Burada da şey var. Gördüğünüz gibi teknesi var. Hemen buraya koyayım. Ya da bunu da buraya koyayım. Şöyle şuraya koyayım. Gördüğünüz gibi burada da arabası var. Göstermiştim. Böyle aynalar kapanıyor, açılıyor biliyor da. Böyle şimdi kapatalım. Emniyet kemerleri de çıkıyor. Kapanıyor. Bu da çıkıyor. Böyle. O da böyle kapanıyor. Direksiyon falan oynuyor. Böyle koltuk. Buraya Barbie şoför oturuyor buraya. Buraya büyükler oturuyor. Buraya şoför oturuyor. Buraya da yanına büyük oturuyor. Buraya da Chelsea'ler falan oturuyor. Bye bye. Bye bye.